Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, 19 Ekim Muhtarlar Günü nedeniyle Edirne'deki köy ve mahalle muhtarlarını Edirne Belediyesi Başkanlık makamında ağırladı. Gürkan burada yaptığı konuşmada birlik ve beraberlik mesajı verdi. Muhtarların doğrudan demokrasinin gerçek temsilcisi olduğuna dikkat çeken Gürkan, dün de beraberdik, bugün de beraberiz, yarın da bir ve beraber olmaya devam edeceğiz. Hizmetlerimizin ulaşması konusunda her zaman en ön safhalarda olan muhtarlarımızla Edirne'miz için çalışmaya devam ediyor, geleceğe emin adımlarla yürüyoruz dedi. Edirne Belediyesi olarak iki dönemdir kentin temel sorunlarını çözüme kavuşturmak adına mücadele ettiklerini ve bu konuda da hayati projeleri hizmete kazandırdıklarını belirten Başkan Gürkan, bildiğiniz gibi göreve geldiğimiz günden bu yana Edirne'mizin temel sorunlarını çözüme kavuşturmak adına çalışmalara başladık. Katı atık düzenli depolama ve bertaraf tesislerinden altyapıya, içme suyu arıtma tesisinden ileri biyolojik atık su arıtma tesisine kadar birçok önemli projeyi hayata geçirdik. Edirne'mizin trafiğini rahatlatmak adına kentimize önemli çevre yolları kazandırdık diye konuştu. Tüm dünyayı etkisi altına alan pandemi ve ardından yaşanan ağır ekonomik kriz nedeniyle özellikle altyapı çalışmalarında bazı gecikmeler yaşandığını belirten Başkan Gürkan, tüm bunların üstesinden kararlılıkla geliyoruz. Şu anda hem altyapı çalışmalarımıza hem de üst yapı çalışmalarımıza büyük bir hızla devam ediyoruz. Bugün itibariyle yollarımıza 260 bin ton asfalt attık dedi. Kendilerini ziyarete gelen muhtarlara bir kez daha teşekkür eden Başkan Gürkan, demokraside muhtarlarımızın çok önemli bir yeri vardı. Gerek yerel yönetimlerle gerek kamu kurumlarıyla vatandaşın ilişkisini sağlayan, adeta bir köprü vazifesi yapan muhtarlarımız, vatandaşlarımızın sorunlarının çözülmesinde birinci derecede etkili ve sorumlu kişilerdir. Bu anlamda ülkemizdeki demokrasinin sürdürülmesi ve yaşatılması için de hep birlikte görev yapmaya devam edeceğiz. 19 Ekim Muhtarlar Gününüz kutlu olsun ifadelerine yer verdi.